6 yaşında bir çocuğa yıllarca tecavüz edilmiş, bunu kınamanız gerekirken, bunu ayıplamanız gerekirken tutuyorsunuz. Lise müdürü diyor ki Allah'ın ayetini, yalaka sensin lan. Senden büyük yalaka mı var? Senden büyük yalaka mı var?
Sayın Enginyurt.
Hadi.
Sayın Enginyurt.
Hadi oradan. <clears throat> Hadi oradan. Haddini bilecek. Haddini bilecek. Kim yalakaysa namussuz şerefsizdir. Yalaka namussuz şerefsizdir. Tabii şerefsizdir. Sen kendini iyi bilirsin onu.
Sayın Enginyurt.
FETÖ'ye yalakalık yapan sensin.
Sayın Enginyurt.
FETÖ'nün peşinden koşan sensin. Senden büyük yalakayı görmedi bu ülke. Dolayısıyla bize ders vermeye kalkmayın.
Sayın Enginyurt.
Haddinizi bilin. Böyle susturamazsınız. 6 yaşında çocuğa tecavüz edilir. Hak edene, hak edene küfür de ederim ben. Ben küfür etmem demedim. Hak edene küfür ederim ben. Kaşınma fazla.
Sayın Cora otur yerine. Sayın Cora. Sayın Enginyurt. Arkadaşlar duyamıyorum. Anlayamıyorum.
Bak Salih Cora.
Ben sizi davet ediyorum önce Elitaş. Sizi davet ediyorum.
Elitaş ne oldu ya?
Enginyurt bitirin konuşmanızı lütfen.
Ne oldu sana ben anlamadım.
Devam edin.
Şimdi.